Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ali Ayşeyi Seviyor adlı isimli şarkının solfejini yapacağız. Hepinize merhabalar. Kısa Türküler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Buradan bu şekilde eğitim videoları yayınlamaya devam edeceğim. Takipte kalın. İlk parçamız Ali Ayşeyi Seviyor olacak. Öncelikle baştan sona bir şarkıyı çalalım. Öncelikli olarak ilk bölümümüz Re ile başlıyor. Si olarak bemol 1 Si'yi kullanıyoruz. Onun haricinde parçanın bazı kısımlarında alt bölüme geçişler yapıyoruz. Onları zaten hepsini göstereceğim. Şöyle başlıyor. Re, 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 mi, fa, mi, re, do, re, mi, si, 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 do, re, do, si, la. Burada ne yapıyorum diye soracak olursanız do, re, re, do, re, re, do, re, re. Bunu ben kendim hani şarkıya güzellik katması açısından ekledim. Siz de bu şekilde süsleyebilirsiniz. Daha süslü bir şekilde çalmak istiyorsanız şöyle yapacağız. Bir daha yapıyorum. Re, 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 mi, fa. O arada fa diyeze vuruyorum. Mi, re, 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 mi, fa, mi, re, do. Do diyeze buradan vuruyorum. Re, mi, si, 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 do, re, do, si, la. Do, re, re, do, re, re. Sonra mi, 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 fa, sol, fa, fa, mi. Mi, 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 fa, sol, fa, mi, fa. Fa, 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 sol, la, sol, la, sol, fa, mi. Fa, mi, re, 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 mi, fa, mi, re, mi. Yine başa dönüyoruz. Re, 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 mi, fa, mi, re, do, Re, mi, si, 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 do, re, do, si, la. Şimdi şarkıyı baştan sona okuyup isterseniz bir çalalım. Çok basit bir parça. Yani bunu ilk başlangıç seviyesinde olan arkadaşlarımız çok rahat bir şekilde çalabileceklerdir. Saz işi birazcık uğraş işi, birazcık ilgi işi. Ne kadar ilgilenirseniz bu saz size o kadar iyi davranır. Ben de yaklaşık olarak bir 7-8 yıldan beri çalıyorum ama hani ufak tefek benim de tabii ki hatalarım var. Ben de kusursuz değilim. Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Cümle alem duydu beni, sen duymadın vicdansız. Ne oldu oldu artık, saklaması imkansız. Çocuklar bile biliyor, Ali Ayşe'yi seviyor. Çocuklar bile söylüyor, Ali Ayşe'yi seviyor.